Arkadaşlar, evde kendi kendime bir arkadaşıma da yapıyorum aslında. Merak ettiğimden de birazcık yapıyorum. Un kurdu üretmeye çalışacaktım. Bir miktar un kurdu aldık. Şimdi bunların içinde bir hafta oldu biz bunları alalı. Larva var mı diye kontrol edeceğim. Şöyle yapayım. Şöyle, pardon. Şimdi bir hafta oldu. İlk kontrol ediyoruz şöyle. Aha. Evet. Arkadaşlar, bu larvamız. Evet. Un kurtları bu şekil. Bakın. Bu şekil. Daha sonra bu şekil olacaklar. Bunları ayrı kaba alacağım. Şöyle. Burada bakın ne? Açık elime. Bakalım. Başka larvamız var mı? Bakacağız. Bir hafta içinde larvayı edindik. İlk larvamızı aldık sanırım. <laughs> Kafanı çek oğlum. Solucanlarımızın, un kurtlarımızın daha doğrusu birazcık rahatını bozuyoruz ama yani bulmam gerekiyor. Varsa. Çünkü çok hareket edemedikleri için birbirlerine zarar verdiklerini duymuştum. O yüzden ayrılıyormuş. Ve beyaz olduğu için ben de sadece mısır ununa beyaz un kullandım. Bu ne? Taş gibi şey. Bakın bir beyaz daha var ama tabii bu şey yeni yavrulardan sanırım. Şöyle göstereyim size. İlk defa böyle bir şey tecrübe edeceğim. Ya un kurdu kullandım daha önce balık üretirken ama yani hiç üretmemiştim. Kendim de merak ediyordum zaten. Bakayım. Larva başka.
Aslında çoğu insan kurt deyip iğrenir ama yani şöyle sevimli bir yapıları var. Sanırım ilk larvamızı aldık. Başka da yok. Şunu. İşte dibinki beyazmış. Bembeyaz ya. Bunlar nasıl olacak? Ben öğrenmeyi severim. Tecrübe ederek öğrenmek daha akılda kalıcıdır. Her zaman onu söylerim. Yani beyaz kurtmuş be. Bunlar daha yeni olanlar. Neyse. Daha gelişme oldukça, ki bu da larvaya dönüyor. Daha gelişmeye oldukça dönüşecekleri zaman mümkün olduğunca denk geldikçe açacağım arkadaşlar gene kanalıma. Takip edin. Biz buradayız.